Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Bu müziği düzeltme yaptım. Müzik haliyle okuyacağım. Bakayım nasıl okuyorum. Yorumda bekliyorum YouTube'da. Sen çeker gidersin, verirsin acı. Bakın bunu nasıl yazmışım. Yorumda bekliyorum. Huyun güzel hocam, huyun güzel hocam, olurum kocan. Oy canım cansın, benim canımsın, benim canımsın. Bala benzer dilin, lokum yüzlüsün, lokum yüzlüsün. Sen çeker gidersin, verirsin acı, verirsin acı. Gönülde sevenin verirsin, gönülden sevenin ateşsiz yanır, ateşsiz yanır. Derim sevdan aşkın alevsiz yakar, alevsiz yakar. Bana hayat zindan, bana hayat zindan. Yolum virandır, yolum virandır. Sen çeker gidersin, verirsin acı. Gökçe Der ki emir o anındır, emir o anındır. Kudretin kalemi kaderi yazar. Yazarım semaya çekip gidiyor. Yazarım semaya çeker gidiyor, çekip gidiyor. Yazarım semaya çekip gidiyor. Sen çeker gidersin, verirsin acı. Sen çekip gidersin, verirsin acı. Benim bu YouTube'un altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.